Evet arkadaşlar, şimdi patates böreği yapacağım. Sigara böreği daha doğrusu. Şimdi soğanlarım doğrayacağım. 5 baş soğan doğrayacağım. Maydanoz, patateslerimiz burada haşlanmış. Karabiberini, işte pul biberini, işte hani kırmızı toz biberini hepsini attım. Onları patatesleri soyunca şimdi onları yoğuracağım. Karıştırıp sonra sigara böreği yapacağım. Bizimkiler seviyor çünkü. Ben de seviyorum. Evet. Patateslerimizi bütün malzemesini kattım. Karıştırdım. Şimdi yufkalarımızı keseceğim. Evet, sigara böreklerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde onları katlayarak gidiyoruz. Evet, yufkalarımız, sigara böreklerimiz böyle dilim dilim onları ayırdım. Yani sigara böreğimiz bu şekilde arkadaşlar. Patateslerimizin içine soğanı, 4-5 tane soğanı güzel doğradım. Baharatlarını attım. Maydanozunu, kırmızı biberini, tuzunu hepsini attım. Ve yufkalarımı bu şekil kare şeklinde kestim. Sigara böreğini de bu şekil ayarladık. Ondan sonra bunları isteyen ben bir kısmını böyle buzdolabı poşetine koyacağım. Bir kısmını da kızartacağım. Güzel kızartıyorsunuz. Yanına çay koyun. Afiyet şeker olsun diyebilirsiniz yani. Bugün biraz sanki kendimi yorgun gibi hissediyorum. Biraz da bugün biraz sağa sola gittik. Çocuklar dükkan tuttu. Onun yerine gittik görmeye. Yani herkes bir mücadele peşinde. Yavrularıma da Allah utandırmasın. Onların da rızıklarını bol etsin. Huzurlu, mutlu etsin inşallah. Evet, ben devam edeceğim. Takip edin. Takipte kalın, hoş kalın, mutlu kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Rabbime emanetsiniz. Gördüğüm gibi şimdi ben bunları bir poşete koyacağım. Buzdolabı poşetine. Diğerlerine devam. Daha da var yufkam çünkü. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.